Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bu dersimizde while döngüsünü anlatacağım. Şimdi while döngüsü hemen başlayalım hızlı bir şekilde. Öyle anlatayım. Şimdi while yazıyoruz. Sonra tab'a ilk kere bastığımız zaman direkt kendini hazırlıyor. Burada true yazıyor çünkü bu döngü mesela bu true olduğu süre boyunca durmadan içindeki yazdığımız şeyi tekrarlayacak. Mesela burada tam bool yaptık mesela. İşte bir true false yaptık diyelim. Ama true diyelim. Bu true olduğu zaman durmadan bu while'dakini yapacak. Yani false olana kadar. Ya da mesela biz buraya bir tane şey yapalım. Integer böyle public yapalım. Integer sayı 1 olsun. Mesela ben buraya şöyle yapalım. Sayı 1 işte ne bileyim büyüktür ondan mesela. Mesela bu ne demek şimdi sayı 1 bizim sayı birimiz ondan büyükse mesela ondan büyükse ne bileyim mesela sayı 1 eksi eksi diyelim. Mesela sayı 1 1'e eksi eksi düşürsün. Şimdi kaydedip geçiyorum ben Unity'ye. Şimdi ben sayımız bizim 10'du. Ondan büyük yapıyorum mesela 15 diyorum. Görmüş olduğunuz gibi 10'a kadar tekrarlıyor. Şöyle yapalım, hatta konsola yazdıralım. Debug nokta log sayı 1. Allah'ım yazamıyorum. Yazdım. Şimdi Unity'ye geçelim. Geçtik. Şimdi başlattım. Görmüş olduğunuz gibi 14, 13, 12, 11, 10 dedi. Sonra baktı sayımız 10'dan küçük oluyor. Yani daha doğrusu sayımız 10'dan küçük olduğu için, yani buradaki bakıyor şimdi sayı 10'dan büyükse biz 1 çıkartıyorduk ama şimdi büyük olmadığı için çıkartmayı durdurdu. Mesela ya da bunu büyüktür yapalım mesela. Büyüktür yaptık. Kaçta 10'du? Şimdi buna da artı ekleyelim. Evet, artı artı ekleyelim şöyle. Bunu durdurmayı unutmuşuz. Mesela bunu şimdi 0 yapalım. Mesela görmüş 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10'a kadar böyle gidiyor. Çünkü biz küçükse ekleyelim dedik. Böyle böyle yapabilirsiniz. Bir de hatta şey yapalım. Bool yapalım. Bool public olsun. Public bool True olsun mesela. Ya true saçma oldu. True olmaz ki. Ne bileyim, bool olsun. Bool. Şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Bunu da sayı diyelim. Şu anda biraz video çekerken niyeyse böyle bir takılıyorum bir şeyler yaparken. Şimdi sayı diyelim. Bizim sayı bool'umuz, yanına bir şey yazmazsınız, true olarak geçer. Ama biz yine de yazalım. True yazalım. Şimdi öyle olduğu zaman sayıyı 1 ekleyip bize yazdırsın diyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu durmadan true olacağı için bu durmadan sonsuza dek yazdıracak. O yüzden biz bunu engelleyelim. Ve sayı 1, ya bu arada daha önce <laughs> anlatmadıysam, bu işareti koyduğumuz zaman V anlamına geliyor. İşte ne bileyim, büyüktür 50'den diyelim. Sayı 1 50'den büyükse durdur. Yani bir dakika. Küçüktür 50 diyeceğiz, pardon. Küçükse 50'den bu eklemeye başlasın. Şimdi sayıyı 0 yaptım. Bool'u seçtim, tıkladım. Başlattım. Evet, bir dakika, tıkladım. Evet, oldu. Az önce tıklayamamışım. Birden görmüş olduğunuz gibi 50'ye kadar gitti. Bıraksaydık sonsuza dek gidecekti. Böyle görmüş olduğunuz gibi bool'la böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. Fazla uzatmak istemiyorum. 5 dakika olmuş. Yeter 5 dakika. Fazla başka anlatabileceğim bir şey yok zaten. Aynı şeyleri hep tekrar ederiz. O yüzden böyle bırakıyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.